Değerli basın mensupları, <clears throat> Kahramanmaraş Pazarcık'taki depremin üzerinden yüz yedi saat, Elbistan'daki depremin üzerinden yüz saat geçti. Yani dört gün geride kaldı. Geçen her dakika, her saniye düşmanımız oldu. Ömrümüzden ömür aldı. Boğazımızda kırk düğüm, acının, kederin, sıkıntı ve öfkenin yüreklerimize yumruk gibi oturduğu günlerden geçiyoruz. Deprem bölgesinde ve ülkemizin her yerinde tüm kalplerde büyük bir üzüntü var. Afet bölgesinden uzaktaki vatandaşlarımız nefes aldığına, yemek yediğine, sıcak odalarında oturduğuna, yatağında uyuduğuna utanır hale geldi. Her bir yurttaşımızın kalbi Adana, Osmaniye, Hatay, Kilis, Gaziantep, Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman, Diyarbakır ve Şanlıurfa'daki yurttaşlarımız için atıyor. Milletimizin büyüklüğünü, kadir şinaslığını, zor zamanlardaki dayanışma gücünü bu deprem felaketinde bir kez daha gördük. İnsanlarımız ellerinde ne var ne yok her şeyi seferber etti. Yardımları bölgeye ulaştırmak için sosyal medyadan örgütlenenler, canla başla çalışan gönüllüler, deprem bölgesine koşan doktor ve hemşireler, yardım kolilerini taşıyan gençler, yaptıkları bağışlarla depremin yüküne omuz verenler, deprem enkazından taş kaldıranlar. Hepsi bu kabustan, bu karabasandan uyanacağımızın teminatı oldular. Her birine şükran borçluyuz. Milletimiz yirmi yıldır her yaptığı gibi devletine omuz verdi. Saray yönetiminin yapamadıklarını yine milletimiz yaptı. Depremin ilk anından itibaren Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcılarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, örgütümüz afet bölgesindeydi. Kurtarma ve yardım çalışmalarına her desteği vermeye başladılar. An itibariyle yüz otuz belediyemiz tarafından arama kurtarma aracı, iş makinesi, itfaiye, ambulans gibi toplam üç bin dört yüz araç ve yedi bin sekiz yüz yetmiş altı personel deprem bölgesine gönderildi. Orada çalışmalarını sürdürüyorlar. Gıda, hijyen, kıyafet gibi insani yardım malzemelerini taşıyan toplam bin yüz seksen yedi tır ve kamyon, üç uçak ve bir gemi bölgeye gönderildi. Mobil mutfak tırları, ekmek üretimi için mobil fırınlar, jeneratörler, yedi yüz yirmi dört bin battaniye, otuz beş binden fazla ısıtıcı ve soba, belediyelerimiz tüm gücüyle deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yanında.
Parti örgütümüzde yüz otuz yedi tır insani yardımı, kırk iki kamyon, kırk iki kamyonu, on minibüsü depremden etkilenen bölgelere intikal ettirdiler. Enkazdan kurtarılan her canla yaşadığımız büyük acılar bir nebze hafiflese de deprem bölgesindeki dram gerçekten çok ama çok ağır. Bu sabah itibariyle on sekiz bin üç yüz kırk iki yurttaşımızı kaybettik. yetmiş dört bin üç yüz kırk iki yurttaşımız da yaralı. Kaybettiklerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, milletimize sabır diliyoruz. Yaralı yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Adana, Hatay, Osmaniye, Nurdağ, İslahiye, Kahramanmaraş, Pazarcık, Gölbaşı ve Adıyaman afet bölgelerindeydi. Hafta sonu da Malatya, Şanlıurfa ve Diyarbakır afet bölgelerinde incelemelerde bulunacak. Kurtarma ekipleri enkaz altındaki insanlarımıza ulaşmak için canla başla çalışıyorlar. Hem zamana hem de soğuğa karşı büyük bir mücadele veriyorlar. Enkaz başında çalışan, insanlarımızı kurtaran, bölgeye yardım ulaştıran herkese güç ve kuvvet diliyoruz. Bu fedakar insanlar gösterilen insanüstü gayret milletimize de umut oluyor. Deprem felaketinden sonraya sahaya gönderdiğimiz koordinatör genel başkan yardımcılarımızdan gelen bilgiler, depremden hemen sonra kurduğumuz Afet Koordinasyon Merkezi'ne gelen talepler, planlama, organizasyon ve koordinasyon konusunda sahada ciddi sıkıntıların olduğunu, yönetimin depreme gerekli hazırlığı yapamadığını gösterdi. Depremzedelere yardım için gelen ekipler havaalanlarında kaldı. Bazı yerlerde iş makinesi vardı, operatör yoktu. Bazı yerlerde de operatör vardı, iş makinesi yoktu. Bazı yerlerde de iş makinesi de operatör de vardı ama kurtarma ekibi yoktu. İş makineleri, operatörler ve kurtarma ekipleri buluşturulamadı. İnsanlar ise enkaz altında bağırıyor, yakınları çaresizce çırpınıyordu. Genel merkezimizde kurulan Cumhuriyet Halk Partisi Afet Koordinasyon Merkezi'ne gelen yirmi yedi bin çağrı ve mesajın yarısı göçük ve enkaz başında, başından gelen yardım çığlıklarıydı. Bu çağrılar anlık alındı ve AFAD'a iletildi. Kalan çağrılar ise iaşe ve barınma talepleriydi. Şu saat olmuş, bölgede iletişim hala en büyük sorun. Onun maçına, bunun etkinliğine mobil baz istasyonları gönderen G S M operatörleri deprem bölgesine neden bir türlü baz istasyonu kuramıyor? Şu, şu çağda, şu sıkıntılı günlerde yapılacak iş mi bu?
Bu şirketler enkaz altındaki milletten faturalarını çatır çatır peşinen tahsil etmesini biliyorlar. Ama iş şöyle bir günde hizmet vermeye gelince operatörler maşallah ortada yok. Değerli basın mensupları, ülkemiz deprem bölgesinde ama yaşadığımız son büyük deprem felaketi şehirleşme, konut kalitesi ve afet yönetimi konusunda alınan tedbirlerin yetersiz olduğunu bir kez daha gösterdi. Bugün yaşadığımız deprem felaketi sürpriz mi? Hayır değil. Bilim insanları Kahramanmaraş merkezli bu deprem için yıllardır bağıra çağıra uyarılarda bulunuyorlar. Şimdi bu AFAD'a ait bir resmi doküman. Kahramanmaraş İl Afet Risk Azaltma Planı. Ne diyor bu doküman? Gölbaşı Türkoğlu segmenti, yani kırılan fay hattı. beş yüz yılı aşkın bir süredir büyük bir deprem üretmeyen sismik boşluk konumundadır diyor. Ve ilave ediyor. Bu deprem tehlikesini arttırmaktadır. Tehlikeli zonlardaki yapıların tahliyesi zorunludur. Betonarme ve statik hesapları doğru olan depreme dayanıklı binalar yapılmalıdır. Bu devletin raporu. Bu gerçekler devlet tarafından iki bin birden bu yana biliniyor. Biz şimdi buradan soruyoruz. iki bin üç yılından bu yana ülkeyi yönetenlere soruyoruz. Bu rapor elinizdeyken siz ne yaptınız? Neden Kahramanmaraş'ı ve tüm bölgeyi bu depreme hazırlamadınız? Şimdi bu Avrupa Fay deprem haritası, bu da Türkiye deprem haritası, deprem riski haritası. Bizim coğrafyamız işte bu. Türkiye'nin her yeri deprem bölgesi. Burada da gözüküyor, burada da gözüküyor. Bu bugünün gerçeği değil. Binlerce yıldır bilinen bir husus, binlerce yılın gerçeği. Kendinden önceki elli yedi Cumhuriyet hükümetinin yetmiş dokuz yılda harcadığı paranın dört katını yirmi yılda harcayan, yetmez bir de üstüne depreme hazırlık için milletten otuz altı buçuk milyar dolar vergi toplayan, ekonomik büyüme modelinin merkezine inşaatı koyan saray yönetimi şehirlerimizi bu gerçeğe göre hazırlamalıydı. Onun yerine kaynaklar dolarla, avroyla garantilere, ışıltılı alışveriş merkezlerine ve ranta gitti.
Bugün yaşadığımız felakete sebep olan zihniyet işte bu zihniyettir. Kaçak yapılara ruhsat verip bağış topluyoruz diyen işte bu zihniyettir. bin dokuz yüz doksan dokuzda Büyük Marmara depremini yaşadık. O günden bu yana da İstanbul depremini konuşuyoruz. Ama yaşadığımız son felaket yirmi yıldır ülkeyi yönetenlerin şehirlerimizi depreme hazırlamadığını açık seçik gösteriyor. Böyle bir felakette izlenecek bir afiyet, bir afet protokolleri dahi yokmuş. Bunu gördük. İlk gün büyük bir kararsızlık ve şaşkınlık yaşandı. Afetle mücadele için kurulmuş AFAD paralize oldu. Şimdi öğreniyoruz ki Tanzanya'ya elçi yapılmış önceki başkanı tekrar göreve çağırıyorlar. Kurumun üst yönetimi atama bakanların AK Parti'nin akraba, akrabayı talukatıyla doldurulmuş. Liyakatsizlik tüm Türkiye'yi esir aldığı gibi AFAD'ı da esir almış. Elbette bugün sahada cansiperhane çalışan AFAD personelini bütün bunlardan tenzih ediyoruz. Onların üstün gayretlerine şahidiz. Ama depremin daha ilk anında bu fedakar personeli seferber edecek bir yönetim ortada yoktu. AFAD Başkanı sustu, Fuat Oktay konuştu. Devletin askeri ve sivil tüm imkanları depremin ilk dakikasından itibaren seferber edilemedi. Önceki afet protokolünü askeri vesayetle mücadele bahanesiyle çöpe atan bu yönetim yirmi yılda doğru dürüst uygulanabilecek bir afet protokolü hazırlayamamış. Dün Genel Başkanımız Düzce depreminin ardından AFAD'ın hazırladığı Düzce depremi etki analizi raporunu açıkladı. Güya Türkiye'de bir afet müdahale planı var. Ama bu raporun sonucunun ilk maddesi bu planın uygulanamadığını söylüyor. Afet yönetiminin kaosa dönüştüğünü söylüyor. Görev ve yetki karmaşasının olduğunu söylüyor. Tıpkı bugün on ilimizde olduğu gibi. Oysa Emniyet, Asayiş ve Yardım Planları yani Emasya Protokolü bugün yürürlükte olsaydı Mehmetçikler depremden sonra sorumluluk bölgelerine dağılır, yardım malzemelerinin dağıtımından arama ve kurtarmaya, afet bölgelerinin asayişinden diğer ilk yardım ve emniyet tedbirlerine kadar pek çok husus çok kısa sürede hallolabilirdi. Sahra hastaneleri, sıcak sahra çadırları kurulur, şu soğuklarda sıcak çorba verecek sahra mutfakları çalışırdı. Ama asker bu işlere karışmasın diyerek bu protokolü kaldırıp attılar. Ve depremin ilk yirmi dört saatinde yurttaşlarımız enkazın altından, enkazın altında bir başına kaldı.
Çöken yapıların çoğuna arama kurtarma ekipleri gönderilemedi. Gidemedi. Asker sahaya yirmi dört saat sonra indirildi. O da üç bin beş yüz Mehmetçik'te. Bugün sayı on yedi bin. Ne yazık ki bu plansızlık, bu organizasyonsuzluk nedeniyle çok önemli bir zamanı, ilk yirmi dört saati kaybettik. Kaybedilen zamanla beraber insani kayıplarımız da arttı. İstasyonlarda akaryakıt yok, fırınlarda ekmek yok, içecek su yok, yardım yok, devlet yok feryatları arşa yükseldi. bin dokuz yüz doksan dokuzdan yirmi dört yıl sonra nerede bu devlet çığlığı? Kulaklarımızı değil yüreklerimizi parçaladı. Daha önceki depremlerde de benzer sıkıntılar yaşandı mı? Yaşandı. Tüm bu gerçekler karşısında yirmi yıllık bir yönetimin deprem çok büyük ne yapalım deme hakkı asla olamaz. Hele eksikleri söyleyen muhalefete düşman görmüş gibi bakıp parmak sallama, küfür ve hakaret etme hakkı hiç ama hiç olamaz. Hep söylüyoruz, bu ülkenin en büyük açığı milleti ayrım yapmadan kucaklayan tarafsız, partisiz bir cumhurbaşkanıdır. Bu acı günlerde bunu her zamankinden daha fazla hissettik. Değerli basın mensupları, ne yazık ki yaşadığımız depremde sadece insanlarımız depremin altında kalmadı. Hızlı ve etkin karar alacağız diyerek pazarlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de deprem enkazının altında kaldı. Hızlı karar alacağız diyenler depremin hemen sabahında değil, depremden ancak otuz altı saat sonra on ilimizi afet bölgesi ilan edebildi. Bu arada millet canıyla boğuşurken milleti soyma derdinde olanlar da boş durmadı. Hızlı karar alacağız diyerek kendilerine rejim elbisesi dikenler, afet bölgesindeki üç yüz seksen bir bin küçük yatırımcı başta olmak üzere millete, bo-, milletin borsada silkelenmesine göz yumdular. Depremin ancak üçüncü gününde borsayı kapatmayı akıl edebildiler. O da genel başkanımızın uyarılarıyla. Bir defa daha altını çizelim. Biz bu rezaletin de hesabını soracağız. İnsanlar afetle boğuşurken onları bir de borsa depreminin altında bırakanların yaptıkları elbette yanlarına kar kalmayacak. Mevcut hükümet sisteminde dünya üzerinde tek bir faniye vere-, verilebilecek her türlü yetki bu hükümetin başına verilmiş vaziyette. Ama bunlarda liyakat yok, adalet yok, sistemde denetim yok, denge yok, fren yok, partili cumhurbaşkanının tek bir imzayla yapamayacağı hiçbir şey yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayladığı bir uluslararası sözleşmeden bile ülkeyi tek imza, tek bir imzayla çıkarabilen bu yönetim, millet canının derdindeyken daha da yetki isterim dedi, O hali ilan etti.
Bizde ihtiyacın yok ama yapacaksan da bunu bir ayla sınırla, daha fazlasını yapma dedik. Olmaz dedi. Düşündüğü seçim tarihinden bir hafta öncesine kadar sürecek bir yetkide ısrar etti. Milletimiz bu kadar acı çekerken bu kabul edilemez. İşte esas siyasi fırsatçılık budur. İstismar budur. Mevcut yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlara dair kanun, afetle mücadele konusunda kendilerine zaten ihtiyaçları olduğu yetkiyi veriyor. Bugüne kadar hiçbir hükümet doğal afet nedeniyle OHAL ilan etmedi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Büyük Marmara depreminde bile OHAL ilan edilmedi. Ama yetki obezi Erdoğan depremi fırsat bilip OHAL ilan etti. Mevcut sistemde zaten her, her şey bir kişinin iki dudağı arasında. Bir de bunun üstüne OHAL yetkilerini neden istiyorlar? Tam da seçimler yaklaşırken kendisini de dün ağzından kaçırdığı gibi depremi siyasi istismara dönüştürmeyi önlemek gerekçesiyle muhalefeti susturmaya, afet yönetimindeki aksaklıklara yönelik eleştirilerin önünü kesmeye çalışıyor. Ama kifayetsiz saray yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kuvayi Milliye'den, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk'tan neşet ettiğini bir türlü anlayamadı. Biz ne tehdide, ne sansüre, ne de yasaklara pabuç bırakmayız. Milletin canını kurtaramayanlar OHAL ile imajlarını kurtarmanın derdindeler. Yaşadığımız deprem felaketinin daha ilk anından, ilk anın, ilk anından itibaren Erdoğan işi gücü bıraktı. Muktedir imajını korumak için milleti tehdit etmeye başladı. Sosyal medyaya erişimi engelledi. Milletin depremde elindeki en önemli iletişim aracını elinden almaya bile cüret etti. Beyefendi defter tutuyormuş. Defteri de günü vakti saati geldiğinde açacakmış. Peki milletin tuttuğu defter ne olacak? Cenazesini çöp poşeti içinde teslim alan dedenin tuttuğu bir defter yok mu? Ölmüş evladının elini deprem enkazında saatlerce tutan çaresiz babanın tuttuğu bir defter yok mu? on beş yaşındaki kızım okul birincisiydi, gelseydiniz yaşayacaktı diye feryat eden annenin tuttuğu bir defter yok mu? Korkacaksanız asıl bu defterlerden korkun. Bugün millet soğukta bir başına. Barınma, tuvalet büyük sorun. Bu eziyetleri çeken insanlarımızın tuttuğu bir defter yok mu? Dün Erdoğan bir de alışveriş merkezlerinde, marketlerde yağmacılık yapanlarla mücadele için OHAL yetkilerine ihtiyacı olduğunu söyledi.
Oysa kendi atadığı İçişleri Bakanı bir gün önce kelimesi kelimesine, buradan İçişleri Bakanı olarak söylüyorum, bazı yerlerde yağma haberleri gibi haberler söz konusu. Bir iki münferit olay tespit edildi. Bunun dışında Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değil. Yani böyle bir olay da söz konusu değildir. Ancak bütün bunları büyütmek, yani bir yönetilemezlik duygusu ortaya koymak, hele bu dönemde bize karşı değil, vatandaşımıza karşı yapılabilecek önemli bir yanlıştır demişti. Dün de Erdoğan'ın yağma açıklamasından hemen sonra bir kere daha çıktı. Yağma ihbarlarının yüzde doksan dokuz virgül dokuzu asılsızdır. Bir güvensizlik algısı oluşturup milletin değerleriyle oynamak yanlıştır dedi. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Erdoğan yağma var, bunun için o hal çıkarıyorum diyor. Atadığı bakan böyle bir şey yok. Yönetilemez, yönetilmezlik duygusu oluşturmak için bu haberler çıkarılıyor diyor. Hangisi haklı? Vatandaşımıza yanlışı kim yapıyor? Bu haberleri çıkaran kim? Erdoğan'ın kendisi. Atama İçişleri Bakanı da çıkmış, partili Cumhurbaşkanı'nı suçluyor. Bu kafalar ülkeyi böyle yönetemezken vatandaşlarımızda yönetilemezlik, yönetilmezlik duygusu oluşturmak için kimsenin özel bir çaba göstermesine ihtiyaç yok. Yetkiniz çok ama yönetme kabiliyetiniz hiç yok. Sıfır. Bu deprem felaketinde bunu bir kez daha gördük. İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Bazı sorumsuzlukların ve yolsuzlukların neticesi olan olayları kader diyerek geçiştirmek mümkün olamaz. Yer altında fay kırıklarından önce, bağışlayın söylemek zorundayım, kırılan ar damarlarıdır. Birbirini tetikleyerek kırılan bu iki faydan sonra malzemeden çalmayı alışkanlık haline getirenlere, yolsuzluktan ve usulsüzlükten beslenenlere gün doğmuştur. Bu aksaklıkları, bu çözümsüzlükleri gidermek için bataklığı kökünden kurutmak, sorunları kaynağından çözüme kavuşturmak zorundayız. Bu sözleri kim söylüyor? Biz söylemiyoruz. Bu sözler iki bin üçte iki aylık başbakan olan Erdoğan'ın sözleri. Aynı Erdoğan yirmi yıldır ülke yönetiminin de başında. Bataklık kökünden kurutuldu mu? Hayır. Sorunlar kaynağından çözüme kavuşturuldu mu? Hayır. yirmi yılda hem bataklık büyüdü hem de sorunlar katlandı, devasa oldu. Çünkü beyefendinin devri iktidarında malzemeden çalmayı alışkanlık haline getirenler, yolsuzluktan, usulsüzlükten beslenenler abad oldu. En azından geçmişte kırılabilen bir ar damarı vardı. Bugün elde o da kalmadı.
Ar damarı kalmayanlar bugün çıkmış, millete on bin lira verdik. Evleri de bir yılda yapar, bir yılda biz yaparız diye konuşuyorlar. Siz bu kafayla hiçbir şey yapamazsınız. yirmi yıldır yan gelip yatmışsınız. Şimdi ne yapacaksınız? Siz ancak boş boş konuşursunuz. Algıyı yönetmeye çalışırsınız. Milletimizi içine düşürdüğünüz bu enkazdan biz çekip çıkaracağız. Milletimizle, gençlerimizle el ele verip yaraları biz saracağız. Artık hiç kimse ar damarı çatlayanlarla, millete sırtını dönenlerle, milletin kanını emenlerle aynı hizaya gelmemizi beklemesin. Biz milletimizle aynı hizada olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi tamamlarken bir kez daha depremde yitirdiklerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. <coughs> Sahada canla başla mücadele eden kurtarma timlerine, insanlarımıza yardım elini uzatan herkese, sahadaki üstün gayretleriyle umudumuz olan gençlerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biliyoruz gidenleri geri getiremeyiz. Ama böyle bir millet, milletimiz iyi bir yönetime kavuştuğunda bu afetlerin yarasını da hızla saracaktır. Bundan bizim hiç şüphemiz yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.